Tarafın diğer tarafına mı geçmem gerekiyor? Yo, burası. Onu gıcıklayayım. Nimet, nimet dolu burası. İn kızım aşağı. İn Naz, in. Çok delaylı. Naz in. Ya. Merhabalar. O dediğim bende yok. E'ye basıyorum. Sigaram var. Mentollü Al işte. Şeye girdim. Bug'a girdim abi. Ya iki kişi birden olmaz. Olmaz iki kişi. Sal beni, sal sal. Aa, ananı sikeyim. Arabayı kontrol edemiyorum. Ya salın beni.
Sıçtım, kapat kapat.
Alo.
Aşırı lag var bende. Şu an çok kötüyüm. Kanka sal sal. Dönemedim. Ezin Taksim. Ezin Taksim. Çok lag var. Aynen çok kötüyüm şu an.
Hayırdır?
Oo, sülalece 3 ekip var peşimde. Ben nasıl kurtulacağım pardon? Kendime güzel bir yer bulmam lazım kaçacak.
Girdiğin yeri sikeyim Naz.
Yayan. Yayan yayan.
Ya sıkmazsın ama ya. Git.
Sessiz ol.
Kaldır.
Kaldır ellerini.
Baga girdim. Baga girdim.
Kaldır ellerini.
Sorgulama bir dakika. Çıkamıyorum ekrandan. Hı, çıktı. Beni vurmayın ne olur.
Duvara yaslan, duvara.
Vurma beni.
Duvara yaslan. Duvara yaslan.
Aa. Ama korkuyorum şu an, yaslanamıyorum duvara.
Kal olduğun yerde. Kal olduğun yerde.
Ya korkuyorum.
Duvara yaslan.
Çekin şunları üstümden.
Tamam, sakin ol, duvara yaslan. Tam duvara yaslan.
Kalbim sıkışıyor.
Çekeceğiz.
Kalbim sıkışıyor. Aa, ölüyorum.
Tamam.
<laughs>
Ters hareketinde
Kalbim sıkışıyor.
son uyarım.
Ama tutmayın şunları üstüme.
Geç duvarın yanına.
Ya korkuyorum. Abi niye bug'a girdim ben ya? Envanter bug'ına girdim şeyleri atmak isterken. Korkuyorum, hayır. <laughs> Çekin üstümden.
Arkadaşlar tekrar uyarısını yapın.
Ya çok korkuyorum.
Duvara yaslanmazsa, kelepçeleme işleme izin vermezse taser izniniz var.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
Efendim bir...
Onları indirin. İndirin onları. Ben çok korkuyorum çünkü panik yaptım. Ya korkuyorum diyorum.
Tamam, indirin arkadaşlar. İndirin.
Korkuyorum.
Tamam, yaslan.
Güle güle.
Dur, sakin ol, sakin ol.
Dur, son uyarım.
Atamıyorum. Envanter bug'ına giriyorum sürekli. Vurdu beni.
Tamam.
Envanterimi açamıyorum sigaraları atmak için.
Bing Bang iyi oldu ya.
Kim vurdu lan bunu?
Ben vurdum efendim.
Plastik mermiyle değil mi?
Evet.
Tamam.
Envanterimi açamıyorum.
Kalk kalk şunu bir iki tokatla bakayım. Plastik mermiden bir şey olmaz.
Plastik mermiden hiçbir şey olmaz canım.
Bayındır mı? Bayındır ne? Ne bayındır ya?
Bu LSMS hattı neydi?
Anlamadım.
15-15 olması lazım.
15-15 efendim bu arada.
LSPD'den LSMS'e Dedektif Vefa konuşuyor. Altta personel var.
Biz su kapsan arabadan ya.
Ben baygındır yerine bayındır mı yazdım?
Araç.
Ha.
Tamam. Aracı da buraya getireyim mi yakına?
Araba kilitli.
Ha, tamam.
Arabanın sen bagajından al direkt.
Olur öyle şeyler. Çok kasıyor şu an pes. Aa! Aa!
Yerde kal.
Tamam. Acıyor bacağım.
Bekle birazcık dayan. Su getirtiyorum dur.
Bacağım. <laughs> Götümden vurulmuş. <laughs> Götümden vurulmuş.
Dedektif ne haber?
Ne oldu? Kim?
Naz.
Aa!
<laughs> Ne olacak?
Sanatçı hareketlerine yenisini ekledi ha?
Ben dedim yani.
Sigarayı atamıyorum.
Yapma dedim böyle hareketler.
Envanterim açılmıyor.
Dinlemiyor.
Envanteri açmaya çalışırken karakter durdu.
Kelepçele.
Şey bir su çalsın da ayağa kalkamıyor ki kendine gelemedi.
Aa!
He.
Bir kendine gelsin öyle kelepçeleyelim. Ayağı da kanıyor bu arada. Ayağını galiba bir yere sürttü.
Hayır. İki kez niye aynı yerde satıyorsun? E kızım.
İyi ikinci kez.
Aynı yerde değildim.
<laughs>
Benim götüm mü kanıyor, ayağım mı kanıyor?
O zaman başkasıydı o.
Ha, sen LSP'den kaçacağına mı inandın ha?
Biz dedik bekledim. Ha, sen POM'dan kaçacağına cidden inandın mı ki?
Sen burada kıdemli şoförümüzden kaçacağını mı şoför?
<laughs>
Ha, Sen dedektif insanı kurduğu pusudan kurtulacağını zannettin mi?
Aa!
Ha.
Lan iyi pusuydu ama ha.
Aa!
Vallahi filmi iyiydi ha.
Ya sikmeyin belalarını suçlarını ha.
Vallahi var ya.
<laughs> Tiplere bak ya. Ayağım çok acıyor.
Tamam tamam dur. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Acık morarır.
Ayağım çok acıyor.
Paintball bilir misin sen nasıl?
Ayağımı niye vuruyorsunuz?
Paintball gibi bu.
Airsoft, Airsoft.
Paintball bu.
Konuşma benimle.
Airsoft airsoft he.
Ayağım acıyor. Ayağım çok acıyor.
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Ayağım çok acıyor Andre.
Hiçbir şey olmaz. Hiç.
Ayağım çok acıyor.
Ay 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 ay.
Ölüyorum. Ölüyorum. Ayağım çok acıyor.
<laughs> Sen ölüyor musun? O zaman neden kaçıyorsun?
Ayağım acıyor.
Tamam bekle bekle. Azıcık dayan. Bir şey olmaz. SMS hattına bağlandın mı?
Ayağım çok acıyor. <laughs>
Dedektif Vefa bağlandı daha demin ama.
Oğlum.
Ay çok eğleniyorum şu an, deli gibi eğleniyorum.
Ay, ay. Siz bağlandınız mı LSMS'e?
Ayağım acıyor.
Anlaşıldı efendim. Biz, tamam. Ben sakin sıkıntı yok.
Beni vuran seni vuracağım.
Sen ne biçim konuşuyorsun memurla?
Efendim niye vuruyorsunuz kadını ya?
He? Sen hem yerdesin hem memurla nasıl konuşacağını bilmiyor musun?
<laughs> Kanserliyim mi bunları, durun.
Terbiyesiz.
Ayağım acıyor.
Bağırma dur. Bir şey olmaz. Ayağını şuraya sürttün. Bizim plastik mermilerimiz hiçbir şey yapmaz insana. Kendine gel. Değişik hareketler sergileme burada. Terbiyesiz, ahlaksız.
Küçük geniş bir boncuklu tabanca kullanmadım.
Ayağıma bak, acıyor ama.
Keşke, keşke biz <laughs> boşuna
Yani ayağıma bak.
Bir şey yok, bir şey yok. Ayağını sürtmüşsün, bir şey yok.
Yok mu?
Yok bir şey yok. Plastik mermi sana hiçbir şey yapmaz.
Ya yok mu?
Hiçbir şey olmaz.
Gidebilir miyim? Kaçacağım çünkü bir daha. Niye acıyor o zaman benim ayağım çok?
Korkudan acıyor sanıyorsun.
E düştün çünkü.
Ha.
Acır tabii. Manyak.
Acımasın mı?
Acımaz birazdan. Bekle. Ben şimdi doktoru çağırttırdım, geliyorlar. He, he, he.
<laughs>
<laughs> Vallahi var ya vuracağım kafana, biraz az kaldı.
Ayağım çok acıyor.
Hiçbir şey olmaz. Vallahi var ya.
Kanserleyeceğim hepsini. Ayağım çok acıyor Andre. Üfle üfle.
Ya sen niye kaçıyorsun kafana göre?
<laughs>
<laughs> Sen niye kafana göre kaç? Ben sana kaç kez dedim yapma dedim etme dedim. Böyle hareketler sergileme dedim sana. Ya bak beni <laughs> bana küfrettireceğim bak.
Tiplere bak ya.
<laughs> Beni delirtiyorsun bazen biliyor musun?
Ay, çok tatlılar.
Yapma böyle hareketler yapma.
<laughs>
Duracaksan dur artık yerinde be.
Açın chat'i, açın açın.
Allah.
Tabloda almaya gerek yok.
Sonra böyle memurlarımızı zora sokuyorsun.
Açın.
Yok seni vururum. Ne demek lan memuru vurmak? Vallahi vururum ağzınıza. He.
Ayağım.
E geliyor şimdi.
Ayağım.
Ha.
Geldi geldi ambulans geldi.
Ayağım.
La var ya.
Anam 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 anam.
Right. Aa, <laughs> aa.
Serdar.
<laughs>
Ayağım çok acıyor.
Hiçbir şey olmaz. Sen bir dur bakayım bir üstünü arayalım senin.
Aa. Aa. Aa, ayağım. Aa, ölüyorum.
Aa, doktor halleder onu ya gerçi.
Ölüyorum.
Ne oldu?
Ölüyorum. Doktor bey. Aa, ölüyorum.
Ya bir şey yok, bir inmek attık sadece ayağını da.
Heh.
Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Aa, nefes alamıyorum. Kalbim sıkışıyor. Ayağım acıyor. Aa.
Ne var ya?
Tamam. Bekle beni, geliyorum.
Tamam, alan açalım doktora.
Aa, nefes alamıyorum. Aa, ölüyorum ben.
Bir şey diyeceğim.
Bir şey olmaz daha dur
Aa.
Biz şunun bir üstünü arayalım ya dedektif.
ya.
Aa, çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Bir de aa, ölüyorum.
Andre üstünü ara. Ondan sonra hastaneye sevki sağlayın.
Anlaşıldı. Anlaşıldı. Kalk bakayım ayağa.
Ölüyorum. Öldüm. Aa, çok kötüyüm ben.
Ayağa kalk, ayağa ayağa.
Aa, çok kötüyüm. Kalkamıyorum ayağa.
Ayağa kalk.
Çok kötüyüm. Çok kötüyüm
Doktor
Kalk ayağa.
ben.
bey ilk yardımını yapalım. Üstü aranmadan hastaneye sevki sağlanmayacak.
Aa. Aa. Aa.
Kaldır ellerini. Kalk.
Aa.
Bir bacağında morarma mevcuttur büyük
Dur dur, kaldırma kaldırma. Kaldırma.
Kaldırmayalım mı?
ihtimalle zaten.
Tabii tabii.
Tamam. Sen yerdeki hallet de ondan sonra bakarız biz.
Aa, çok kötüyüm ben.
Sen bir yere uzan.
<laughs> Uzandım.
Beyler siz şöyle bir
Ben seni elinden bir alayım. Sen dur bakayım.
Biz açılalım.
<laughs>
Doktora yer açalım.
siz bir açılın.
Şöyle buyurun, şöyle bırakayım size. Var ya, iyi vurdun he oradan.
Ah.
Var ya, alıştın sen ne yani. Valla vururum ağzına senin he. Kendine gel.
<laughs>
Güzeldi güzeldi.
Güzel güzel. Ama bu mükemmel pusu için size çok teşekkür ederim. <laughs>
Ya oğlum bunları artık biliyorsun çözdüğümüz için.
Tabii canım. Gerçekten çok ustaca bir hareketti.
Nasıl sana aradım hemen.
Allah ya.
Aracı nasıl bindi?
Anlamadım ki bir anda bindi gitti.
Aa, ölüyor muyum?
İzin verdik arabada. Hiç kullanmadık bile.
Biz arkayı kapatsaydık keşke ya direkt.
<clears throat>
Aynen
Tabii tabii ya.
Aa.
kutuya bir zayıf kutu olmuş.
Çok gerek duymadım aslında.
Ne onlar?
Şimdi arkadan bir de vurursa diye yanında
Aa, çok
Hı?
bekledim araba.
kötüyüm.
Güvenemedim.
He, memura güvenemedin öyle mi?
Ne onlar? Söyle bana.
Çok kötüyüm.
Hayır, memur güvenemedim değil.
Aa, ayağım.
Memur bir şey olmamasın bak.
<laughs>
Bir şey olmasın istedim o zaman. Şimdi daha hayatında daha kaçıncı kez bir şey binmiş. Eğitim.
O zaman ona bu
Sanki bu cruiser değil ki.
Ya
Çok kötüyüm ayağım.
telsiz memura yap.
Yo ben
Ayağım çok kötü.
Naz başımıza
Gökdelenle
telsizi
yıkacaksın.
Aa,
O şey çıkış yok
şöyle, evet öyle
aa.
ya.
bazı sıkıntıları var.
İç, suya iç,
Arkanı dön
Sıkıntısı
suya iç,
arkana.
var arkadaş.
suya iç. Aa, döndüm.
Ben dedim ona en başta telsiz vermedi çünkü bir de başka ihbar geldi ya. Zaten bu şahıs bizden asla kaçamazdı.
He.
Dedim azıcık
Kalçandan mı vuruldun sen?
Bunlar
sakinleştirsen telsizini, sonra
Yok, bacağımdan. Aa,
Bacağından
olduğu için
bacağım.
mı?
mecbur telsizden.
siz deyince dedim ki tamam hızlandırabilirsin telsizini dedim.
Aha.
Ondan sonra gökdelen demeye başladı.
Şey yaptım bir de ben ama ya. Bu hani her şey konum direkt konum söyleyince bir sıkıntı oluyor ya, herkes çok anlamıyor.
Heh.
O yüzden spesifik yerleri söylüyorum.
Şimdi konumları ezberliyorsun zaten ama mesela bak şu gökdelen değil mesela şu bizim için Maze Bank.
Ha,
Alta bölgesi. Alta bölgesinden kuzeye, sola sağa değil.
Alta.
Çünkü senin solunla benim solum aynı olmayabilir.
Aynen öyle. Mesela bak downtown diyorsun, sağ diyorsun. Adam diyor ki ulan acaba buradan dönmüş olabilir.
yönü de söyledim orada ama
Tabii canım sen söyledin zaten.
Miden niye veriyorum? Doldan vermem lazım.
Çok kötü değildi, çok da iyi değildi ama.
anladım.
Benim ilk telsizlerimden iyiydi. Ağzına sağlık.
Gerçi ben hala telsiz veremiyorum.
Şey, GPS bir adam akıllı çalışsa direkt bölge, konum, yön hepsini tek tek söyleyeceğim de biraz
Boş ver.
Aa, çok kötüyüm.
hani acaba ne desem anlarlar, nasıl tam spesifik anlatabilirim diye düşünürken karışıyor ortalık.
Sen turp gibisin. Bir yardım edebilir misiniz bana?
Allah, ölüyorum.
Edelim ama önce biz bir üstünü arayalım bir.
Sedyeye kaldıralım.
Ölüyorum, ara üstümü.
Arayacağız ama yapacak bir şey yok. Bu zaten bizim şeyimiz olan bir şey. Elini kaldır bakayım sen bir.
Şunu tekrar vereyim, bir dakika dur. Bir dakika.
Hop bunlar ne?
Tuh.
<laughs> Tüh.
Ay ya.
Aa, bunlar ne ya? Aa, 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 aa.
Allah Allah.
Aa, ölüyorum ben.
Şunu bir
Aa, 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 aa. Bunlar ne böyle?
Komaya girdim şu an. Aa.
Acaba bunlar sen yere düştüğünde falan mı çıktı?
<laughs>
Aa, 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 aa.
Aa.
Evet arkadaşlar, doktor beyi içeri alalım.
Doktor. Ya o kadar içiyorsan
Kaçak
Çantamdan düşmüş olamaz değil mi?
orası.
sigara bulundurmaktan.
Çanta.
Tamam şu an Andrev ara artık ya. Yatarken ara oğlum üstünü.
Arayalım arayalım.
Ya ayakta aramana gerek yok.
Arayın arayın. <laughs>
Gezdir ellerini.
Ay çok eğlendim.
Hadi ben umarım.
Öyle ara, öyle aramayaydın iyiydi.
Doktor bey yani o kadar lazımsa
Öyle aramayın iyiydi değil mi?
Senin ateş...
söyleseydiniz. <laughs>
Senin vereceğin.
<laughs> Sen çok terbiyesiz adam olmaya başladın.
Yaptığın işi sikeyim ben ya.
Şu an kafam hiç yerinde değil.
Tamam al telefonunu, telsizini, şeyini, ıvırını.
Tamam. Tamam alıyorum ben.
Şu yerdekileri de onu alıp vermesi lazım.
Ben alayım mı? Çekil.
Adam bir fayansın arasına kaçmış gibi sanki.
Onun alması lazım. Ha, veya sen alabilirsin.
Oh, doktorda da kaçak sigara yok demezsin zaten.
Allah var ya artık sende de iyice iş oldu he.
Kime vereyim? <laughs>
<laughs> Hemen bir doktorun üstünü arayalım mı efendim?
Ay çok tatlılar ya.
Üzerinde illegal bir şey var mı?
Of, niye bu kadar eğlendim ben bu
O ne alaka ya?
Ha var ya.
rolde? Deli eğlendim.
Al şunları.
Ver bakayım onu bana.
Ben yürüyebilir miyim doktor?
Hayır.
Hayır, hastaneye kadar yürüyemezsin. Bir tanesini tutayım lan.
Bir dakika dur, onu hallederiz şimdi.
Ah, hepsi bu kadar.
Sen şunu al bakayım şöyle bir.
Ben yürüyebilir miyim?
Al bakayım şunları.
Oo, eyvallah. Şimdi hallederiz sonra.
Adamım benim.
Heh. Yok yürüyemezsin. Doktor bey diyorsa sedyeye yat diye yat.
Ya çok bug'a giriyorum ya.
Yok, ben senin güvenliğin, sağlığın açısından hastaneye götürmek istiyorum.
Böyle kaldım. Ben yürürüm.
Yok. Geç geç yat bakayım. Oo. <clears throat> Yat yat sen. Yat. Yat yat yat.
Ayağımı sardı. Gideyim de Zefa'ya merhaba diyeyim.
Bak doktor bey diyor ki yat diyor. Doktor yat diyor sana.
Yat.
Doktor yat diyorsa yatacaksın.
Beni hastaneye götür, tamam mı?
Başka nereye götürecek?
Komaya girdim ben.
Var ya. Nereye gidiyorsun ya kendi?
Çantamı getirir misin?
Ben getiririm. La var ya yeter artık ya. Deli olduk ya burada.
<laughs>
Tamam mıyız?
Siz gelmiyor musun direkt?
Geleyim.
Koydun mu beni içeri?
Nerede bizim araçlar?
Daha şurada olması gerekiyor ama emin değilim.
Yerleştir beni içeri.
O tarafta değil, o tarafta değil. Bu tarafta.
Neredeyim?
Böyle.
Bana attı içeri, okey.
Şu yoldan git.
Buradayım şey buyurun.
Donovan, Donovan. Sen ambulansla git.
Ya sen yine mi yakalandın sen?
Ben arkaya bineyim mi? Arkaya binebiliyoruz mu? Ya da neyse devam edelim.
Arkaya binme. Aranın kapıları kilitli zaten, açılmaz.
Ya envanterim açılmıyor.
Anladım.
Çok yavaş açılıyor. Normalde kaçarken atacaktım sigaraları, atamıyorum. Envanterim yavaş.
Geçen gene siz mi vardınız ya?
Nerede?
Bir bayılttılar bizi. Sen miydin o?
Ha, yanında ben vardım.
Gene sana.
Naz artık yaşlandı. Ne güzel çirkeflik yaptık. Oyunun sesi mi yok? Gene hapse gireceğiz. Yo. Üzerinde bulmadı, inkar eder. Pislik çirkeflik yapar Naz. Sen hakların okunmadı, ezbere biliyor zaten. <laughs>